Hoş geldiniz. Bugün çarşamba bildiğiniz üzere. Matchday etkinliği bitti arkadaşlar. Matchday'in şimdi finalini izleyerek G P kazanabiliriz. Hani oyuna yeni başlayan arkadaşlarım varsa belki bunu bilmiyor olabilirler ya da e, oynayan arkadaşlarım unutmuş olabilirler. E, genelde insanlar unutabiliyorlar. Çarşamba ve pazar günleri arkadaşlar Matchday'lerin finallerini izleyerek G P kazanabiliyoruz. E-futbola gireceğiz arkadaşlar. Tabii ki bunun için Matchday'de en az bin beş yüz puan toplamış olmanız gerekiyor. Matchday'e tıkladığımız zaman maç oynama e, artık bitti arkadaşlar. Bundan sonra tamamen finalleri izleyerek G P kazanma aşamasıdır. Bir tane Matchday olduğu için arkadaşlar sadece bir final izleyeceğiz. E, finali izlediğimiz zaman ben toplamda altı bin yedi yüz e, puan yapmışım. Bunun için e, bin beş yüz yeterlidir arkadaşlar. İleri diyorum. Şimdi büyük finali seyret diyeceğiz arkadaşlar. Ödülü de göstereyim bu arada. Maksimum on beş bin G P kazanabiliriz. Bizim taraf kazandıysa arkadaşlar on beş bin G P. Bizim tarafımız kaybettiyse, örneğin biz iç sahayı seçmişizdir ama dış saha kazanmıştır. O zaman da on bir bin G P kazanacağız. En kötü on bir bin G P'yi alıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken sadece çarşamba ve pazar günleri Matchday finallerini seyretmek. Şimdi seyrete tıkladığım zaman arkadaşlar artık maç başlayacak. Maçın bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Ee, ve maç bittiğinde on beş bin ya da on bir bin G P'yi bize verecek. Yapmamız gereken sadece bu. Matchday'e gireceğiz. Finali seyret diyeceğiz. Zaten o bizi yönlendirecek arkadaşlar. Ee, bunu pazar günleri de yapıyoruz. Ee, yeni başlayan arkadaşlarım belki hani bilmeyebilirler. G P kasmanın yöntemlerinden birisi de budur arkadaşlar. Çarşamba ve pazar günleri Matchday finallerini izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Size iyi oyunlar, iyi seyirler.